Biz kendimize göre belli aşamalar belirlemiştik. Yani e, şimdi on üçlü rakam aşamasını geçtik. Yani biz şu anda yani on beş bandını yakaladık. Biraz biraz üzerindeyiz. Biraz üzerindeyiz. Biz kararsız kesim üzerinde ciddi bir çalışma da yapıyoruz ayrı. Bir şeyden bağımsız. Tamam kardeşim, yani şu anda Türkiye'de otuz diyorlar da otuz değil. Yani kararsız kesim genelde yirmi, yirmi bir, yirmi iki, bazen on yedilere kadar düştüğü oluyor. Ben ortalamasına diyorum onu, yirmi, yirmi kabul ediyorum ona. Bunları ikinci, üçüncü sorularla sorulduğunda bu kitle içerisinde yönünü İYİ Parti'ye dönmüş büyük bir kitle var. Bizi seyrediyor. Biz farkındalık yaratmışız. Niye biz bu, durmuyoruz ki biz? Biz muazzam sahada müthiş bir çalışma var. Bizde dur durak yok. Çünkü muazzam bir takip ünitemiz var yani. Her şeyi takip ediyoruz biz. Aylık raporlamalarımız var, haftalık raporlamalarımız var. Ondan sonra bir de bu insanları bu işe inandırmak için verdiğimiz muazzam bir mücadele var. Çok inançlı bir kitle yarattık biz yani. Çok inançlı bir kitle yarattık. Şimdi bu, bu, bunun içerisinden her zaman söylediğim şudur. Yani ben on beş bandını Sayın Genel Başkanımız bizim buraya yakalandıktan sonrasının kolay olacağına biz inanıyorduk. Genel Başkanımızın dediği gibi oldu. Çünkü bir rakamı yakaladınız mı? Yani bizi on beş rakamı olarak görün. O kendi katma değerini kendi yaratır. Yani sizin ikna ettiğiniz insanlar da çevreyi ikna, ikna ederler. Mesela ben yani buradaki görevimi olan aşırı şeyimden dolayı sosyal çevremle bağlarım kopmuştu. Bana küsüyordu arkadaşlarım. Bizi aramıyorsun, gel- gelmiyorsun, bizi unuttun. Ondan sonra son şu iki aydan beri ondan sonra e, çevremde olan insanları ziyaret ederek, gün her gün üç dört tane giderek nabız tutmaya çalışıyorum. Kamuoyu araştırması nedir yani? Çünkü bu gezdiğim arkadaşlarım, her ben her düşünceden insan tanıyorum. Sosyal çevrem öyle oluşmuş vaziyette. E, ben partiyi kurarken de gezdim bunları. Kimisi bize yapmayın. İşte Koray sana yazık olur. <laughs> Niye bu işe giriyorsun? Bundan bir şey çıkmaz. Bu adam sizi yaşatmaz. Partide kurdurmaz filan diye böyle hep yüzde sekseni moral bozucu. Yani insanın şevkini kırıcı şeylerle muhatap olmuştum. Tamamını gezdim ben bunları. Bak propaganda olsun diye söylemiyorum. Allah yukarıda şahittir. Ya bunlar hepsi İYİ Partili olmuşlar. Gezince gördüm bunu yani. Gezince gördüm. Sonra diyorum ki kamuoyu araştırması ne işte? Kam, kamuoyu araştırması bu. Şimdi geçen haftaki e, mesela Ankara'daki kırsal gezisinden gelen şeyleri alıyorum. İnsanlar açık açık artık biz İYİ Parti'ye oy vereceğiz diyorlar.
Yani ben patlama olacağını inanıyorum.
Bu nerede kırıldı Koray Bey?
Kırıldı bu.
Nerede kırıldı? Hangi aşamada kırıldı?
Kırıldı. Ya şöyle, yani bu şimdi samimiyet geçirgenliği çok önemli. Yani liderimizin duruşu ve bakışında bir samimiyet var. Yani bir kadın politikacının, yani bir kadın politikacının milletin önüne düşerek, yani gece gündüz demeden bir çalışma yapmasının alıcısı oluştu artık. Helal olsun diyen bir kitle var yani. Yani siyaset oturarak yapmayıp yani temasa dayalı bir e, şeye döktünüz müydü ki biz öyle büyüyeceğimizi programlamıştık. Onu da yapıyoruz.